Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Dünya Şampiyonası ön eleme aşamasına damga vuran oyuncu, hatta belki de en çok sevilen oyuncusunu analiz edeceğiz. Adam benim tarafımdan da gerçekten çok sevildi. Çünkü farklılık kattı Dünya Şampiyonası'na ve profesyonel arenaya. Burada Camille oynarken analiz yapıyorum. Ama aslında Camille'i analiz etmeyeceğim. Burada Garen'e karşı bir oyun oynuyor. Ve Kore Ligi, Kore sunucusunda oynuyor. Acayip merak ediyorum. Kesinlikle hani Garen'le bu kadar iyi oynadıktan sonra bakalım Garen'e karşı nasıl oynuyor merak ettim. Sizlere de bunu göstermek istedim. Bakalım rakip şampiyonu tanımak ne kadar değerli, şimdi görelim. Şimdi arkadaşlar, Camille zaten Garen'e karşı iyi bir tercih. Bunu zaten Adam biliyor ki bunu seçiyor. Garen oynuyor adam vesaire. Ama Garen'i biliyorsunuz ki yani turnuvadan gördüğümüz şu ki Garen'i rakibi görmeden almıyor. Spesifik durumlarda alıyor. Bir diğer konuya gelelim. Garen, Olaf, Darius, Sett'le hiç maç kaybetmemiş arkadaşlar. Bu dünya şampiyonasında kaybettiği tüm maçlarda başka şampiyonlar oynuyormuş. Onu hatırlatalım. Burada Garen'e karşı takaslarında gerçekten o pasif kalkanı acayip işe yarıyor. Bunu hatırlatmak isterim sizlere. Hani Garen böyle bir all-in falan yapıyor ya mesela, atıyorum. Şimdi kalkanı yok gerçi de yine her türlü takası kazandı. Hani Garen'in all-in'ine de o kalkanla cevabını verebiliyor. Zaten gerçek hasarı var Camille'in. Özellikle de oyun ilerledikten sonra Camille yan koridorda neredeyse yenilmez bir şampiyona dönüşüyor. Biz Adam'dan neyi görmüştük arkadaşlar? Bizim Adam'dan gördüğümüz şuydu. Yan koridorda özellikle de ilk eşyaları falan bittikten sonra her gittiği rakibi rahatlıkla öldürebiliyordu. Camille için bu tam anlamıyla maalesef ki geçerli olamıyor. Çünkü ilk aldığı eşya Divine'dan sonra Camille neredeyse üst koridorda yenemediği şampiyon yok. Eşyalar arttıkça, bu arada W'su zaten inanılmaz bir şey. Garen'in hem pasifini durduruyor uzaklardan. Bakın yine güzel bir takas. Direkt olarak geri çıkıyor. Bu çok değerli. Girdi takası, kalkanı da var zaten. O ilk takası kaybedemiyor ya. E'sini kullandı, tuttursa güzel bir takas olurdu ama hemen bakın pasifi çalıştığı için orada yine şey yaptı. İlerliyor. Skor gelebilir belki. Tutuşturunu atıp orada hız kazandı Garen ve burada hemen bıraktı ve tutuşturunu aldı rakibinin. Şimdi Garen, Darius, daha doğrusu Adam'ın oynadığı şampiyonların en büyük sıkıntısı ne? Işınlanları olmaması arkadaşlar. Şimdi Adam'ı biz izlerken gördüğümüz şu. Özellikle de diğer şampiyonlarla koridor hakimiyetini sürekli elinde tuttuğu için arkadaşlar koridorda rahatlıkla ışınlan olmadan da oynayabiliyor. Şimdi Lee Sin geliyor koridora. Yalnız burada çok fazla minyon var. Garen şöyle bir daldı. Hemen orada Lee Sin sıçratıp çıkıyor. Güzel bir Q denemesi geldi. Ama burada Lee Sin'i öldürmeyi başarıyorlar. Ve Adam double buff alıyor. Kule altı istiyor burada Adam.
O Garen işte Adam'ın yaptığı şeyi yapıp sıçrasını direkt olarak rakibin üzerine atıyor ve burada skoru almayı başarıyor. Ya Adam'dan beklenmedik bir hata. Niye diye soracak olursanız hani Garen'in o susturu gerçekten çok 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 değerli oluyor. Şimdi evet, burada Adam öldü ama az önce bahsettiğim olay çok değerli. Işınlan. Şimdi Adam ışınlanıyla geldi ve Sheen aldı. Belki de bu Sheen bu tarz Camille, Gangplank vesaire şampiyonlarının gerçekten koridor aşamasında acayip güçlendiriyor. Şimdi Garen üste dönerse koridor hani burada kaybedecek minyonları. Doğru mu? Çünkü çok geç üste dönmüş olacak. Burada üste dönüşünü bozuyor. Şimdi canı az. Diyeceksiniz ki abi pasiften canı dolar. Zaten kırmızı güçlendirmesi de var. Tamam, canı da dolsun. Eşya avantajı ne olacak? Uzun kılıç üstüne pırıltı. Zaten W'su ile beraber Camille bir şekilde onun pasifini de kısmen durduruyor. Tamamıyla durdurmasına gerek yok. Yani anlatmaya çalıştığım şey, koridor hakimiyetini Garen, Darius işte bilmem neyle ışınlanınız yokken alamadığınız zamanlarda inanılmaz problemler yaşıyorsunuz. Bunu da zaten kendiniz görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani çok da bunun hani şeyini anlatmamıza gerek yok. Ufak ufak hasarlarla Camille hasar vurmaya devam ediyor. Şimdi belki de oyunda en önemli şey budur. Bakın en önemli şeylerden biri. Ney bu? Rakibinizi kesebileceğiniz, öldürebileceğiniz durumlarda koridoru sürekli ittirip rakibe kule altında minyon vermektense Adam'ın şu an yaptığı gibi kısmen son vuruş yapıp rakibe minyon kaybettirmek. Bakın burada Garen üste dönüşünü yapıyor. Burada Garen'in üste dönüşünü zaten görecektir diye düşünüyorum. Biraz daha önde oynaması gerektiğini düşünüyorum burada. Koridoru ittirip rahatlıkla şey yapabilir. Dipnot daha yeni üstünden döndü. Adam'ın aslında burada üste dönmesine de çok da ihtiyacı yok. Burada Garen baitliyor da olabilir. Yani Garen şu çalıya girmiş olabilir. Garen bu çalıya girip sizi koridor ittirmeye hani yöneltebilir. Ama siz burada genelde eğer de üste döndüğünüzde çok fazla altına ihtiyacınız yoksa aynı Adam gibi yapabilirsiniz. Zaten Garen maksimum neyle dönebilir ki Camille'i yenebilsin? O yüzden Adam kaybettirebildiği kadar minyon kaybettiriyor. Bakın yine orada kalkan devreye girince takası kazanan Camille oldu. Bu tarz takaslarda her zaman iyi durumda. True damage'ı atabilecek mi? O 6. seviye oldu yalnız Garen. Burada çok fazla minyonu öldüğü için Adam'ın hemen orada kitle kontrolünde atıp kendisi de 6. seviye oldu. Evet, daha potları var, peksimetleri var. Zaten Grasp'ı da olduğu için şimdi Grasp, Sheen, Camille bu üçlü birleşince baksanıza takaslara. İnanılmaz güzel takaslar elde ediyor burada. Abi orada ulti atsa öldüremez miydi diyorsunuz büyük bir ihtimalle ama hiç gerek yok. Zaten rakibini inanılmaz kötü bir duruma sokmuş durumda. Bakın minyon dalgası yine burada. Yani tabii ki belki de öldürecek ama rakibin tutuşturu var, yenilmezi var vesaire. O riske girmesine gerek yok. Bakın burada Garen koridorda hiçbir şey bulamadığı için Koridor iğrenç, çok kötü durumda olmasına rağmen haritada gezinmeye başlıyor. Dipnot, burada Erik falan arıyor olabilir. Kassadin'e kule altı yapabilecek bir durumda da değil. Yani Kassadin'e baskın atabilecek bir durumda da değil. Normalde burada Kassadin ittirmiş olur. Gidersiniz onda da Kassadin'i öldürmek, yakalamak zordur. Hani her türlü Garen için olabilecek en kötü senaryolar gerçekleşmiş durumda. Tabii ki burada Adam'ın payı çok yüksek. Işınlan avantajını harika kullanıyor bu oyunda. Zaten 2 dakikaya da Camille'in ışınlanı tekrar gelecek. Üsse dönmemeye devam ederse taraflar, Camille ışınlanla belki de o dakikaya kadar eşyasını tamamlayacak. Belki de eşyasının önemli kısımlarını tamamlayıp Garen'e karşı çok büyük üstünlük sağlayacak. Bakın Garen nerelere gitti. İşte bu rakibi ne kadar çaresiz bıraktığınızın göstergesi. Burada alt koridorda Jinx de düştü. Ay, Seraphine de düştü. Jinx düşürdü. Hop, yalnız burada Pyke yakalanmaması lazım derken Garen burada ultiyle skor almayı başarıyor. Şimdi burada Garen'i alt koridorda gördü. Minyon dalgası hafif Camille büyütmüş durumda ya. Burayı hemen ittirmesi gerekiyor ki zaten bunu da yapıyor gördüğünüz gibi. Bu değerli. Hemen burayı ittirip gerekirse üste dönebilir. Gerekirse işte koridorda orta koridora falan bir baskın deneyebilir. Artık orası ona kalmış ama bir dakika kalmış zaten ışınlanına, isterse durabilir. Garen'in yetişme ihtimalini de düşük gördüğü için biraz burada kuleye vuracak gibi duruyor. En kötü tahribi patlatacak. Hatta bir plakayı cebine atacak bile. Plakadan da 125 altın geldi fark ettiyseniz. Bu da yeni yamada gelen özelliklerden bir tanesi. 70 milyona 43 milyon. Belki de iki skoru olan bir Garen var. Ama şunu unutmayın ki Adam skor anlamında iyi durumdayken profesyonel arenada emin olun skor anlamında da çok iyi konumlarda oluyordu. Yine ufak bir takas ama oradan bir şey çıkmadı. Evet, Camille'in belki de en güçlü olduğu anlardan bir tanesine de şahitlik ediyoruz. Camille 6. seviyeden sonra baskın alma konusunda belki de oyundaki en iyi şampiyon. Malphite'ı vesaireyi tabii ki sayabiliriz ama Malphite ultisine sıçra atabiliyorsun. Camille'e nasıl sıçra atacaksın? Yani bu konuda gerçekten çok çok iyi bir şampiyon ama tabii ki baskın attığında rakibi öldürebilecek güçte olması da çok değerli. Ve burada Adam yine aslında koridor aşamasındaki hem bilgisiyle hem eşleşme bilgisiyle acayip güzel bir koridor aşaması oynuyor. Ve tıpkı Dünya Şampiyonası'nın ön elemesinde olduğu gibi koridor aşamasında çok çok öne geçiyor. Mesela BDS JDG ile eşleşti. Çok ciddi bir rakipleri var. O burada Yone ile kapışıyorlar. Yone burada geriye dönünce kendisi için hiç hoş olmayan bir durum oldu. Sıçrasını da kaybediyor burada ve Garen'e 2 skor gidiyor. Şimdi burada 2 skor gitti. Biraz ormancısına da ayak uydurdu. Hani orada alamet falan filan. Ama burada günün sonunda şunu unutmayın. Işınlanı var. Şimdi ışınlanı olmasaydı eğer Camille'in, burada yalnız Garen tahrip girmemiş. Onu fark ettim. Ha, gerçi orada tutuştur attığında hız veriyor ya. Şuradan şey girmiş büyük ihtimal. Aynen. Nimbus Cloak girmiş. Şundan bahsediyorum. Hani ışınlanın değeri, ışınlan varken riske edebileceğin şeylerle ışınlanın yokken riske edebileceğin şeyler inanılmaz farklılık gösteriyor oyunda arkadaşlar. Burada Garen mesela rakibinin ışınlanını hiç umursamadan oyunu oynamaya devam ediyor ve kendisini aynı zamanda ormancısını acayip kötü bir duruma sokuyor. Camille atlayınca Lee Sin sıçrasını da kullanıyor ve burada Garen'i düşürmeyi başarıyorlar. Yani burada bana sorarsanız Garen oynarken sıçra atıp Q basıp dönüp ulti atmayı herkes yapar. Adam gibi. Ama Adam'ın yaptığını yapamayan insanlar o lane management dediğimiz koridoru nerede nasıl bırakacağı, koridoru nasıl oynayacağı, koridoru işte ezdiği zaman ya da ezildiği zaman nelerle karşılaşacağını hesap etmesi. Işınlanı olmadığı için koridordan, o yalnız kule altı mı geliyor yine? Evet, kule altına atmaya çalışıyorlar. Burada yalnız Viego düşecek ama tabii ki Camille orada Garen'i rahatlıkla öldürecektir diye düşünüyorum ben. Yalnız Garen iyi kaçtı oradan. Bakalım E yeteneği geldi burada Camille'in. Rahatlıkla skoru almayı başarıyor. Yani sizin ışınlanınız yokken, mesela ışınlanı olmayan koridorlar oynarken rakip veya siz ormancınızı genelde yanınızda istersiniz. Çünkü istemediğiniz bir koridor noktasında, istemediğiniz bir yerde öldüğünüz anda oyun sizin için neredeyse bitmiş oluyor. O yüzden de kesinlikle çok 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 daha dikkatli. Yani Garen'le oyuna dönmek çok daha zor. Camille'le oyuna dönmek vesaire çok daha kolay. Veya Malphite'la geriye düştünüz, işte Ornn'la geriye düştünüz, oyunu oynayabilirsiniz. Ama Garen, Darius vesaireyle geriye düştüğünüz anda sizin için çok kötü şeyler geliyor. Koridor aşamasını kaybetmeyip koridorda sürekli ittirme gücünü siz kazanıp, bunun aynısını Rumble için de sürekli söylüyordum. Rumble'ı tutuşturla oynayan çok fazla oyuncu vardı. Biz ne diyorduk buna? Diyorduk ki ultisinden kaynaklı mesela Lux'ı da ışınlansız oynuyorlar. Niye? Adam gidiyor abi koridorda kötü bir pozisyonda mı? Basıyor ultisini, koridoru ittiriyor. Hayatına devam ediyor. Bunlar önemli detaylar. Ve burada zaten inanılmaz büyük bir üstünlüğü var. Bakın şimdi. Ay, o true damage'ı da vursaydı harika bir hasar çıkacaktı oradan. Adam resmen kanalın ortaklarından bir tanesi haline geldi. Burada kuleyi tahriple beraber alacaktır diye düşünüyorum ben. Zaten hani Sheen'i de var ya, oradan rahatlıkla alacak. Hatta bunun devamında belki de Garen'i bile öldürme ihtimali olacaktır derken yarı cana kadar düşmüş burada. Oy, E'sini de kaçırdı. Sıkıntı büyük. Neyse, JDG olayından bahsediyordum. BDS tarafı JDG ile eşleşti. Belki de şu an güncel olarak dünyadaki en iyi takım. Çünkü MSI'yi kazandılar ve çok Dominant gözüktüler. LPL'de kazanıyorlar vesaire. Şimdi böyle olunca BDS tarafı LEC tarafının Avrupa'nın 4. olmasına rağmen JDG tarafına karşı bir üstün çıkma ihtimalleri söz konusu. Herkes bunu konuşuyor. Neden? Çünkü Adam'ın oynadığı şampiyonlar 369 isimli JDG üst koridoru ne kadar iyi bir oyuncu olsa da şöyle bir durum ortaya çıkarıyor. Genelde 369 rakibini counterlayan, rakibine karşı tercih yapan bir oyuncu değil. Nasıl bir oyuncu? Koridorda duran, takım savaşlarında inanılmaz şeyler yapan bir oyuncu. Takımında çünkü Ruler ve Knight gibi, hatta Kanavi gibi 3 tane çok iyi taşıyıcısı var. O yüzden de arkadaşlar Adam'ın alacağı bu garip tercihler JDG'nin başına dert olabilir. O yüzden de insanlar acaba mı sorusunu soruyor. Çünkü maçlar tek maç üzerinden oynanacak. Tek maç üzerinden oynanacağı için Adam'ın alacağı XP böyle absürt şampiyon taşıdığı bir maç inanılmaz büyük bir değere sahip. Burada Thresh'i yakalıyor direkt olarak ve burada Pyke'la beraber onu öldürmeyi başaracaklar. Camille'in de en büyük güçlerinden bir diğeri de haritaya dahil olduğunda, yani koridorda üstün çıktıktan sonra o Seraphine'den harika bir ulti ama Garen tabii ki orada skor almayı başarıyor. Bakalım Viego dönüşmeyi başardı Lee Sin'e ama Jinx orada taramaya devam ediyor. Oo, Jinx de skorları aldı. Pyke'ı da öldürecektir orada. Oo, Seraphine de düştü büyük bir ihtimalle. Mesela bir diğer farklılıktan da bahsedeceğim. Adam mesela Garen'le aldığı çoğu skoru birebir de alıyor. Çünkü takım savaşında aslında Garen o kadar da düşündüğünüz kadar güçlü bir şampiyon değil. Özellikle de sıçrası yokken. Birebir de skorları aldığı için yan koridorda acayip bir şeye dönüşüyor. Burada Garen takımı, hani rakip takımın biraz böyle patavatsızlığından, ufak tefek hatalardan dolayı skorlar aldı. Ve böyle olunca da bu maç her defasında denk gelmez. Çünkü koridoru kaybeden bir Garen'den bahsediyoruz. Yani şu an 6 skor değil, 2 skor olsa Garen inanılmaz kötü bir halde olacaktı. Hala da Camille'i yenebilecek güçte değil. Zaten bu saatten sonra da Camille'i yenebilecek bir güce ulaşması gibi bir durum maalesef ki söz konusu değil. Burada Thresh'i yakalamayı başarıyorlar. Kendisi Jinx'e gidecek mi diye düşünürken Thresh'e atlayıp orada skor almayı başarıyor. Ve orada Jinx'i de öldürecek büyük ihtimal hasarıyla beraber. Ve Adam oyunu ne kadar... Ya bu adam gerçekten oyunu iyi oynuyor abi. Çünkü bak Garen üst koridordan kuleyi alıyor. Diyor ki adam benim umurumda değil. Karşıda Jinx inanılmaz güçlü. Benim o adamı öldürmem lazım diyor. Benim Garen'i öldürmem şu an bana bir şey katmaz. Gidiyor ve rahatlıkla Jinx'i öldürmeyi başarıyor. Ve Jinx'in başına bela olacak. Niye? Takımında Seraphine gibi bir şampiyon var. Camille ultisini attığı zaman direkt olarak arkadan Seraphine ultisi vesairesi gelecek ve orada rakibe hem kitle kontrol hem de Camille'i orada biraz da olsun yaşatmış olacaklar arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz Garen iki eşyasına doğru ilerliyor ama Camille'e karşı mümkün değil ki savaşsın. Gördüğünüz gibi gerçek hasar inanılmaz seviyelere çıkmış durumda ve burada Yone de gelmiş ama Yone'yi durduramıyorlar orada. Ultisiyle hemen kaçmayı başarıyor. İşte isteyenler ya Garen abi işte Teemo alalım Garen'e karşı, şöyle yapalım böyle yapalım Diyorsunuz tabii ki. O da hani fena olmayan bir tercih belki düşük elolarda ama Camille'i iyi oynuyorsanız ve rakibin tutuşturuna saygı gösterip ışınlan avantajınızın etrafında oynarsanız bu şundan emin olun ki düşündüğünüzden çok daha güçlü bir oyun sergileyeceksiniz. Burada Yone'yi fena Adam da şaşırıyor burada. Tam ultiyi attığında E'ye döndüğü için orada Yone E'si biliyorsunuz ki bubble'ı falan filan her şeyi bozuyor. Yone E'si o konuda garip bir interaction'a sahip. Burada Vahşi Hidra tercihi de koridoru da erken ittirmek için gerçekten çok iyi bir eşya. Oo, Garen yalnız kafa attı oraya. Hiç mantıklı bir durum değil. Q'sunun ikincisini vuramadı orada true damage'ı. Hop, yine Garen'e gitti. Ufak bir takas. Zaten Vahşi Hidra'sı da var. Oradan can alıyor vesaire. O Thresh geliyor şimdi. Sıçrası var ama yan tarafta da Viego var. Yani biz bu adamı izlerken hep işte şu şampiyonların OTP'si falan filan diyoruz ama adam bence Renekton'la da kötü bir oyun oynamadı turnuva boyunca. Hani takımının sadece carry'leyen, taşıyan isim o olmadığı sürece takımı biraz problem yaşıyor. Ya bana sorarsanız daha iyi bir takımda çok daha iyi bir oyuncu olacak bir oyuncuya benziyor. Takımın istediklerini verebilecek gibi duruyor. Ultisi var burada. Daha ultisini kullanmadı. Jinx'e falan kullanacaktır diye düşünüyorum. Viego ultisiyle içeriye girdi. Reset almayı başarıyor. Jinx'i yakaladılar arka tarafta. Jinx ölünce Lee Sin'e atlamayı başarıyor Camille. Ve orada skoru da almayı başardılar. 7-3-6 ile dakika 20'de takımına da Baron'u kazandıracak. Garen hala üst koridorda bir şeyler yapıyor. Şunu da söyleyeyim. Diyelim ki Garen sizi birebir de yeniyor. Siz oynadığınız şampiyon Camille olduğu için, özellikle tekli dereceden bahsediyorum. Camille olduğu için Garen yan koridorda ışınlansız bir şampiyon iken siz başka taraflarda, oyunun diğer taraflarında çok kolay bir savaş başlatma mekaniğine sahip olduğunuz için ultinizle beraber Garen'i counterlamış oluyorsunuz aslında. Bunun da sebebi şu. Garen ışından atıp oraya dahil olamıyor. Garen takım savaşına gelse Camille'den daha güçsüz bir şampiyon olma ihtimali çok yüksek. Adam yan koridora gidiyor. Şimdi yan koridordan gittiği zaman da Camille takım arkadaşlarıyla gidip hep bir basıyor ultisini, otomatikmen rakip oyuncular oyunu oynayamaz oluyor. Bu da çok değerli. Mesela bunun bir kısmen benzeri Ornn'la da yapılabilir. Ama Ornn koridor aşamasında Garen'e karşı ne kadar dayanırsınız ona bağlı. Eğer yani takım savaşı başlatan bir şampiyon oynuyorsanız ya da siz değil takımınızda çok iyi savaş başlatan iki, mesela diyelim ki Orman Viego değil, Sejuani, destek Pyke değil Nautilus, o zaman mesela yine Garen'e karşı daha iyi şeyler yapabilirsiniz. Tekli dereceliden bahsediyorum. Çünkü ışınlanı yok, bir yerlerden gitmek zorunda ve bu gitmeleri de onun için hiç hoş olmaz arkadaşlar.
Burada yalnız direkt olarak kuleyi alıp Yone'ye dönebilir. Hop, çok güzel ulti attı burada. Bu sefer kaçmasına izin vermiyor Yone'nin ve burada Yone'yi düşürmeyi başarıyorlar. Yani şu an o kadar güzel bir Camille oyunu ki. Ben Camille şampiyonu ya. Camille şampiyonuna karşı benim ayrı bir böyle sevgim var diyeyim. Neden? Benim koçluk kariyerime başlama sebeplerinden bir tanesi Camille. Ne alaka diyeceksiniz. Ben 2018'de Pars takımında koçluk yaparken bizim o zamanki kadromuz Crystal, Loana, işte Absolute, Alive, Silas'ken şöyle bir durum oluyordu arkadaşlar. Yükselme liginde Loana o zamanlar inanılmaz iyi Camille oynuyor. Hala oynuyordur zaten de. Loana'nın yükselme ligi boyunca Camille'le 7-8 tane sanırım yanlış hatırlamıyorsam maçı vardı ve hepsini kazanmıştık. O zamanlar kimse yapmıyorken biz ilk seçim Camille falan atıyorduk. İnanılmaz oynuyordu. Luana'ya da buradan selamlar olsun. Bilmiyorum bu videoyu izler mi, denk gelir mi ama. Yani o yüzden Camille benim için ayrı bir noktada diyebilirim yani. Harbiden Camille ne zaman alsak kazanıyorduk. Öylelikle de ligden çıkmayı başarmıştık. Evet, 16. seviye olduk. Olduk ne, öyle bir bağdaştım ki artık 16. seviye oldu Camille. Burada Randuin'e gidiyor. Burada Randuin fena olmayan bir eşya. Hani omurga kıran tercihi de olabiliyor. Omurga kıran bu son dönemde çok fazla tercih ediliyor. Ama hani Randuin iyi. Çünkü niye? Burada hani Thresh Miresh var. Thresh diyorum. Jinx falan var. Yone var. Gayet mantıklı bir eşya olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Burada bakalım kaçmayı başaracak mı? E yeteneğinde 4 saniye var. Buradan kaçması çok zor. Ultisiyle bir target değiştirebilir derken Garen orada ultisiyle 1000 altını almayı başarıyor. Şimdi Adam burada hata yapıyor. Neden hata? Haritaya bakın. Kassadin base'de, Viego kendi ormanında, Seraphine daha orta koridoru ittiriyor. Haritada kimseyi görmüyorken oralara kadar gitmek biraz şımarıklık oluyor. Ha, bu şımarıklık olur mu bu maçta? Olabilir, eyvallah. Ama abi hiç belli olmaz. Garen de hani 3 eşyaya ulaştı. Garen'i geçtim zaten. Karşıda Yone ve Jinx gibi iki tane acayip şampiyon var. Tabii ki kendi takımında da Kassadin var. Orası ayrı konu. Ama Jinx ile Yone'yi de hiçbir şekilde küçümsememek gerekiyor. Garen ne yapıyor? Öldürebilecek mi onu? Ultisi yok ki. Mesela Garen'in troll mesela bu. Direkt olarak aynı Camille'in yaptığını derken ışından atabilir bu arada dedim aşağı. Aşağı koridora ışından atabilir belki ama oradaki savaşı kazanmayı başarıyorlar. Hiç gerek kalmıyor. Evet, Jinx'le yine karşı karşıyalar ama çok fazla zırhı var Camille'in. Gerçekten hani Dead Dance'den gelen bir zırh var. Randuin'den gelen bir zırh. Üstüne bir tane daha zırh almış. Oo, Thresh'ten harika oyun. Seraphine bahsettiğimiz o ultiyi atıyor Camille'e zaman kazandırmak adına ve burada Lee Sin direkt olarak düşüyor. Şimdi Jinx'e gidiyorlar. Sıçrayla çok güzel komboluyor ama Yone'den güzel bir ulti geliyor ama Camille o kadar zırhı var ki 278 zırhı var arkadaşlar. Yani şu an herhangi bir tank şampiyon kadar gerçekten zırhı var. Ama tabii ki burada Garen sıkıntı yaratabilir derken ölmediği için hem Seraphine'in can basması hem de orada kendi kalkanıyla yaşamaya devam ediyor. Full can oldu neredeyse burada gördüğünüz gibi Seraphine'le beraber.
Ve burada Camille gibi bir dövüşçünün, Seraphine gibi bir şampiyonla ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha görüyoruz. Eğer üst koridorda bu tarz şampiyonlar oynuyorsa mesela herhangi bir arkadaşınız, orta koridor veya alt koridorda kesinlikle böyle şampiyonlara yer verebilirsiniz. Nişancı Seraphine emin olun kötü bir şampiyon değil. Çünkü hani koridorda minyon kesmesi çok kolay oluyor. O yüzden de oyunun geç aşamasında özellikle grup yani takımla beraber gezindiğiniz takdirde çok acayip bir güce sahip oluyorsunuz. Ve burada Jinx'i tekrardan yakalıyorlar. Ölmese bile zaten burada oyun bitecek. Adam'dan 15-4-6'lık 20, 29 skorun 21'inde kendisinin pay sahibi olduğu Garen'i koridorda gerçekten hani Garen hiç rahat bir üste dönüş yakalamadı mesela. Sürekli sıkıntılı bir durumdaydı koridor aşamasında. Bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi Adam. Daha doğrusu Camille aynı zamanda gerçekten onun sonrasında Garen'i koridorunda tek başına bırakıp kule alırsa alsın, onu yaparsa yapsın deyip takım arkadaşlarıyla gezip takımında o kadar iyi oynamayan birisi olmasına rağmen, şu an takımına baktığınız zaman anlarsınız zaten. Rağmen Adam bu maçı taşımayı başarıyor. Kore sunucusunda gerçekten başarılarının devamını bekliyoruz. Harika bir oyun. Aynı zamanda videoyu bitirmeden önce de hatırlatalım. 19 Ekim'de sabah 8'de başlayan bir dünya şampiyonası var. Sabah 8'de T1 Team Liquid maçıyla başlayacağız. BLG KT serisi maçıyla bitireceğiz. BDS JDG maçı da saat 11'de olması lazım. Bizim Özgür buraya koyar zaten onun görüntüsünü. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.